Görüyorsun. Bak görüyorsun baba.
Hele bu tarafa itele.
Vay aman.
Gel oraya.
Yapma. Yapma yapma.
Dur dur o tarafa itele yo- şeyin kaldırımın üstüne.
Ulan ben tırsıyorum.
Döndü amına koyayım.
La dur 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 dur.
Bir, bir odun parçasıyla. Dokunma Adem ha.
Ulan nasıl kafasını çeviriyor? Ver bir tane.
Buradan buradan. Bu tarafa doğru getir. Vay! Ulan nasıl korkuyoruz?
Lan büyük olsa biz ne yaparız? Kanka nereye?
Sesine bak sesine. Getir bu tarafa çek.
E nasıl çekeyim?
Öyle. Biraz daha biraz daha. Abi kodesi
Ha buradan çek. Yılandır yılan. Yılan yılan. Dur dur gitmesin. Yapma öyle yapma günahtır.
Tamam yolun ta yol tarafına gel.
Niye ne yapacağız bunu?
Ya bırakmayın gebertin gitsin o ya.
Gebertme dayı kurban olsun ne yapıyorsun gebertme ya.
Git öyle ya.
Gebertme gebertme. Günahtır ya onun zararı ne olur?
Nasıl ne olur?
Sen anasını siktin öldürdün onu.
Ben zaten öldüreceğim onu.
Ya günahtır günahtır.
Ya sana bir sokadı seni geberde de o zaman kıvır.
Geberde de Allah yaratmış yani geberde.
Kurbanım Allah'a. Allah herkes de yaratmış.
Ee,
Ee?
vallahi sen yaptığın iyi değil ha.
Ya al, al bırak koyunu al götür.
Vallahi ya.